Pepe oğlum.
He nene.
Ay, dur oğlum dur.
Bugün çok büyük bir gün nene.
Ay dur evladım. Ne oldu anlayamadım ki, dur Allah seni.
Bugün çok önemli bir gün biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Söyle bakalım bugün neden önemli bir gün Pepeciğim? <laughs>
Bugün annemle okula gidiyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Evet nene, gerçekten. Okulun bahçesinde park bile var nene. Düşünsene. <laughs> Çok mutluyum, çok. Aa, sen okula gittin mi nene?
Aa, tabii gittim evladım. Okul herkesin mutlaka gitmesi gereken çok güzel bir yerdir. <laughs>
Okul nasıl bir yer nene? Anlatsana hadi, ne olur ne olur.
Okulda tanışabileceğin bir dolu arkadaş vardır Pepee.
Yaşasın, arkadaşa bayılırım. Başka başka?
Sonra hiçbir yerden öğrenemeyeceğin bilgilerin anlatıldığı, anlatılan bilgilerle ilgili oyunların oynandığı bir sınıf vardır. <laughs>
Aa, sınıf mı? O ne demek nene?
Yani bir oda gibi düşün.
O.
Senin yaşında okula gelen çocukların bir arada olduğu bir odadır sınıf.
Ha, tamam. Anne! Anne hadi artık gidelim okula lütfen.
Geliyorum canım.
Ah benim güzel oğlum. Demek büyüdün de okula gidiyorsun ha? Ay, çok duygulandım.
Evet, geldim bile.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlanmana gerek yok canım. Önce okulu göreceğiz, nasıl bir yer olduğuna bakacağız. Eğer seversen kaydımızı yaptıracağız.
Peki kayıt yapınca ne oluyor anne?
Kayıt demek, ben bu okulun kurallarını kabul ediyorum ve bu okula her gün geleceğim diye söz vermek demek canım.
Ya okulların bazı kuralları vardır Pepeciğim. Okulda evdeki kadar serbest olamayız bu yüzden.
Ama olsun. Evde de bazı kurallarımız yok mu nene? Akşam yatmadan dişlerini fırçala, sabah kalkınca yüzünü yıka, etrafı dağıtırsan geri topla.
Aferin benim oğluma. Doğru Pepeciğim. Evde de bazı kurallarımız var. Okulda da kurallar vardır.
Aklını, zekanı, <laughs> güzel torunum benim.
Canım nenem.
Bebe yukarıda uyuyor anne. Biz geç olmadan geliriz.
Hoşça kal nene.
Hadi güle güle Pepeciğim. <laughs>
Yaşasın. <laughs>
Heyecanın biraz geçti mi Pepee?
Hayır anne, hala çok heyecanlıyım.
İşte okula geldik.
Vay.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet anne, çok heyecan verici görünüyor. Peki neden okulda kimse yok gibi anne?
Okullar daha başlamadı Pepee. Bugün sadece kayıt yaptırmaya geldik. Okullar kayıt yaptırdıktan birkaç gün sonra açılacak. O zaman kayıt yaptıran tüm çocuklar ve öğretmenler burada olacak.
Peki biz bugün kimi göreceğiz?
Tabii ki öğretmenin olacak kişiyle konuşacağız Pepeciğim.
Ay anne.
Söyle Pepeciğim.
Ben gerçekten de okulda mı olacağım yani?
Evet bir tanem. Pepee artık okullu olacak.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Lay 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 lay. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Anne. Anne.
Sesime gel tatlım.
Aa. Vay.
Merhaba Pepee. Aa, hani bir oğlunuz olduğunu söylemiştiniz ama ben birini göremiyorum.
Allah Allah.
Aa, Acaba?
İşin ilginç yanı ben de göremiyorum.
Keşke ortaya çıksaydı da biraz tahta misket boyasaydık beraber.
Tahta misket mi?
Evet, tahta misket sever misin?
Evet, çok severim. Dedem bana hep tahta misket yapıp verir. Ben de onları renk renk boyarım.
Al bu kalemleri. İstersen şuradaki küçük masada sen de misket boyayabilir. Hatta etrafı gezebilirsin.
Aa tamam.
Biz de annenle biraz konuşalım, olur mu?
Olur.
Hı. Hı? Ha, şuşu.
Efendim Pepee.
Bak ben neredeyim?
Görüyorum canım, harika bir okuldasın. <laughs>
Baksana burada bir sürü oyuncak var.
Evet canım, ana sınıflarında ki sen ana sınıfına başlayacaksın, bol bol oyuncak vardır. Öğretmenler anlatmak istediği pek çok bilgiyi oyuncaklar yardımıyla anlatır.
Ay öğretmen bize bilgi öğretecek öyle mi?
Evet canım, ama oyun oynarken yeni şeyler de öğreneceksin. Bu öyle zevkli bir şey ki. <laughs>
Evet, hem eğlenmek hem öğrenmek. Ben okullu oluyorum Şuşu. Düşünsene okullu.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şuşu, öyle mutluyum, öyle heyecanlıyım ki.
Seninle gurur duyuyorum Pepee. Okulda çok mutlu olacağından, çok güzel arkadaşlar edineceğinden hiç şüphem yok tatlım.
Yaşasın okulum. Anne, kayıt oldum mu şimdi ben?
Bu kadar hevesli olman ne güzel Pepee. Buraya her sabah geleceksin değil mi?
Aa evet, gelmeyi istiyorum. Başka çocuklar da gelirse tabii.
Tabii gelecek. Birçok çocuk kayıt yaptırdı. Senin sınıfında sanırım 6 tane arkadaşın olacak Pepee.
6. Bir de ben varım 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> Yani 7 kişi mi olacağız sınıfta?
Evet tatlım. Hep beraber çok güzel vakit geçireceğiz burada.
Hadi okul başlasın artık o zaman. Ha bebe, baba.
Bebe de uyanınca abisinin okulunu görmek istedi.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi size biraz okulu gezdireyim.
Tamam.
Hadi.
Burası Pepee'nin sınıfı.
Abi ne güzel bir yer burası. Her yer oyuncak dolu. Okulda oyuncaklarla oynanıyor mu öğretmenim?
Aa, tabii ki Bebe.
Ama okul sıkıcı bir yer değil. <laughs>
Evet bak Bebe. Tahta misket bile boyayabiliyorsun hem de.
Vay çok güzel.
Hadi gelin biraz da bahçeyi göstereyim.
Aa, burada park var.
Evet Pepee, burada park da var.
Aa, öğretmenin adımı nereden biliyor anne?
Ben söyledim sanırım hayatım.
He, tamam.
Hop. <laughs> Çok zevkli bebe. Hadi sen de kay.
Okul harika bir yermiş abi. Anne, baba.
Efendim hayatım.
Söyle küçük kelebeğim.
Ama ben de okula gitmek istiyorum.
Aa, Pepee de okula başlayabilir mi yani?
Aynı sınıfta olamazsınız ama. O da oyun sınıfı açılırsa gelebilir tatlım.
Yaşasın.
Burası da çok amaçlı bahçemiz. Burada havalar güzel olduğunda derslerimizi bile çimenlerin üzerinde yapıyoruz. Sonra kutlama günlerinde burada harika kutlamalar yapabiliyoruz.
Ay, kutlamalara bayılırım ben öğretmenim.
O zaman eve gidip okula başlamanı kutlayalım. Ne dersin Pepee?
Kutlamalara bayılırım.
Cik, cik. Yok, cik demezlerdi. Gak. Bu da karga gibi oldu. Ne diyorlardı ya? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Siz bu kuşun nasıl öttüğünü biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Görüntüsünün taklidini yapabiliyorum. Ama sesini yapamıyorum. Oynamayacağım.
O hangi kuştu ki?
Ay Liko ya, ödümü patlattın. Zaten canım sıkıldı. Bir de sen korkutuyorsun.
Özür dilerim Leli. Korkutmak için yapmadım. Gerçekten hangi kuşu yapmaya çalıştığını merak ettim.
Guguk kuşu. Benzememiş mi?
Guk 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 diye öter. Hiç duymadın mı? Hem guguk kuşuna benzemiyor o. Başka bir şey yapmayı denesene. Kedi yapmayı deneyebilirsin.
Miau, miau. Aa, kediye benzedi galiba değil mi Liko?
Benzedi Leli. Gerçek bir kediden daha çok benzedi.
Sen de bir şey yapsana. Konuştururuz, çok eğlenceli olur.
Ne yapsam? Buldum.
Ha?
Hu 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 hu.
Ay, miau. Köpek geldi. Kaçmam gerekiyor. Miau.
Dur Leli. Bunlar dost kedi köpekmiş. Kaçman gerekmiyor. Oyun oynayacaklar şimdi.
Demek artık bensiz oyun oynuyorsunuz he? Ben de o zaman gider kendime benim oyunlarımı çok seven yeni bir Leli ve Liko bulur, onlarla oynarım.
Gitme kılavuz. Bizden başka Leli ve Liko yok ki.
Hem bizim senin oyunlarını ne kadar çok sevdiğimizi herkes bilir. Arkadaşlar, kılavuza onun oyunlarını ne kadar çok sevdiğimizi söyler misiniz?
Çok seviyorlar kılavuz.
Siz de seviyor musunuz?
Evet.
Harikasınız. Ben de hepinizle oyun oynamayı çok seviyorum. Zaten şaka yapmıştım. Oyunlarımı sevdiğinizi biliyorum.
Bizi kandırdın mı yani?
Şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım.
Yok yok, bizi kandırdın sen.
Kandırıkçı kılavuz.
Gıdıklarsanız oyun filan söylemem. Bu defa şaka yapmıyorum he.
Aa, ciddi kılavuz.
Ciddiyse gıdıklamayalım Liko. Gıdıklamıyoruz. Sen de oyunumuzu söyle.
Söylüyorum. Bugünkü oyunumuz gölgesi burada, kendisi nerede oyunu.
Ay, tam da istediğim oyun. Gölgesi burada, kendisi nerede? Yaşasın.
Ben hiçbir şey anlamadım ki. Gölgesi burada, kendisi nerede? Nasıl bir oyun?
Aslında ben de pek anlamadım ama kılavuzun her oyunu güzeldir zaten, değil mi?
Teşekkür ederim Leli. Daha oyunu anlatmadığım için anlamamanız çok normal.
Anlat dedik kılavuz, çok merak ediyorum.
Bugünkü oyunumuzu Balon Köyü'nde oynayacağız.
Balon köyünü çok severim.
Ben de, ben de.
İzin verin de anlatayım.
Sustuk.
Önce Balon Köyü'ne gideceğiz. Orada sırayla bulmamız gereken 3 tane balon var.
Ama balon köyünde bir sürü balon var. Hangi üçünü bulacağız ki?
Üstünde kırmızı, yeşil ve mavi lamba olan balonları bulacağız. Önce kırmızı, sonra yeşil, en sonunda mavi balonu bulacağız. Bulduğumuz balonun içine gireceğiz. Siz balona binince balon yavaş yavaş yükselmeye başlayacak. Balonun içinde bir resim olacak.
Manzara resmi gibi mi?
Evet Leli, ama bu manzara şehir manzarası da olabilir. Bu resimlerde bir canlının olması gereken yerde o canlının yalnızca gölgesi olacak. Resmin altında da 3 farklı kartta canlılar olacak. Bunların hangisinin o gölgenin sahibi olduğunu bulup üzerine yapıştıracaksınız. Üçüncü, yani mavi balonda işiniz biraz zorlaşacak. Çünkü bu balondaki resimde 3 gölge var. Yanlış bir kart koyduğunuz zaman balon daha hızlı yükselmeye başlayacak. 3 balonu bulup 3 resimdeki gölgeyi de tamamladığınızda oyunu kazanmış olacaksınız.
Herhangi bir canlının gölgesi olabilir mi bu? Örneğin köpek de olabilir, ağaç da olabilir.
Guguk kuşu da olabilir, değil mi?
Aynen öyle. Hepsi olabilir.
Ay, bu harika bir oyun kılavuz.
Hadi oynayalım.
Oynayalım ama önce bir şarkı söyleyelim.
Söyleyelim.
Şarkı söylemeye bayılıyorum.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Artık oyun oynamaya hazır mısınız? Hazırız.
Hazırız.
Peki arkadaşlar, siz oyuna hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman hadi balon köyüne. Hazır. 3, 2, 1, oyun başladı.
Liko ne yapıyorsun?
Baksana Leli. Hepsi de ne kadar güzel. Şu balonun birisine bakalım hadi.
Liko, kırmızı lambalı balonu bulmamız gerekiyor. Senin uğraştığın şeye bak.
Ama o zaten kırmızı lambalı balon Leli.
Hı? Aa, gerçekten kırmızı lambalı balon.
Gölge denizde olduğuna göre demek ki bu balığın gölgesi.
Hepsi bu kadar kolaysa yaşadık valla. Hadi balığı gölgenin üzerine koy Liko.
Anneciğim ne oluyor ya? O gölgenin balığa ait olduğuna emin misin Liko?
Ama denizde.
Böyle küçük şaşırtmacalar yapabilirim bazen.
Hangisi o zaman Liko? Çabuk.
Galiba bu bir sincap gölgesi.
Evet, evet. Sincap'a çok benziyor. Kesin sincap bu Liko. Ha? Yaşasın, sincap gölgesiymiş. Tatlı bir sincap.
Neredeyse uzaya çıkacaktık ha.
Şaşırtmacalı kılavuz. Hem kandırıkçı hem şaşırtmacalı.
Benimle uğraşmayı bırakın şimdi. Yeşil lambalı balonu bulmaya gidin hadi. Hadi Leli. Yeşil lambalı balonu bulalım. Yeşil lamba.
Bağırınca sana cevap veremez akıllım. Arayıp bulacağız.
Biliyorum zaten, şaka yaptım. Hadi koş Leli.
Nerede bu balon? Bulamazsak çok üzüleceğim.
Balon neredesin? Leli seni bulamazsak çok üzülecekmiş.
Liko, balon sana cevap veremez dedim ya. Onlar konuşamazlar.
Biliyorum, gül diye yaptım. Bak şimdi ben hemen bulacağım. Bekle sen. Arkadaşlar, siz buralarda yeşil lambası olan bir balon gördünüz mü?
Gördük.
Aa bak Leli görmüşler.
Nerede gördünüz? Lütfen çabuk söyleyin.
Arkanızda.
Ha?
Orada Leli, orada.
Bizim eve benziyor.
Panda, tilki ve çiçek. Çiçek de bizim evdeki çiçeklere benziyor Leli.
Ama tilkiyle pandayı hiç görmedim galiba.
Leli, Liko fark etmiyorsunuz ama balonunuz bayağı yükseldi.
Ay Liko bakamayacağım.
Galiba bu sefer gerçekten gökyüzüne geçip uzaya çıkacağız Leli. Acele etmeliyiz.
Edelim. Bu gölge çiçeğe hiç benzemiyor.
Çiçek olamaz bence de. Tilkiye benziyor mu sence?
Pandaya daha çok benziyor.
Pandayı yerleştiriyorum o zaman.
Ay dur dur Liko. Bir an tilkiye de benzettim aslında.
Tilki için çok küçük Leli. Baksana panda gibi kocaman. Pandayı yerleştiriyorum.
Tamam yerleştir.
Ha, gözlerini aç Leli. Balon aşağıya iniyor.
Ha, pandaymış demek, yaşasın. Şu resme baksana kılavuz. Evin içinde panda çok komik.
Gerçekten komik görünüyor.
Ay.
Oyunu tamamlamamız için sadece bir balon kaldı.
Mavi lambalı balon. Hadi Leli bulalım şu balonu.
Aa.
Leli en iyisi ayrılıp arayalım. Daha kolay buluruz. Bulan seslensin, tamam mı?
Tamam Liko. Aa, işte mavi lambalı balon. Liko buldum.
Aa, mavi lambalı balon. Leli buldum. Leli.
Liko önüne bak. Liko iyi misin?
İyiyim Leli. Birden balonun karşında olduğunu unutmuşum.
Hadi o zaman bu balondaki resmin gölgesinin neye ait olduğunu da bulalım. Çok güzel bir şekilde oyunu tamamlayalım.
Hadi.
He? Ama bunda 3 gölge var.
Dur tekrar sayayım. Belki yanlış saymışsındır. 1, 2, 3. 3 gölge var Leli.
Kılavuz bir yanlışlık yaptım galiba.
Yapmadım Leli. Küçük bir şaşırtı sadece, o kadar. Acele edin, bence balon yükseliyor.
Ay acele ediyorum şimdi. Bakalım bu neymiş? Köstebek.
Burada Leli bak. Bu gölge köstebeğin. Yerleştir eminim.
Emin sen yerleştiriyorum. Tamam. Köstebeği koyunca balon hızlanmadığına göre demek ki köstebek doğru.
Ördek. Hangisinin ördeğin gölgesi olduğunu tahmin etmek dünyanın en kolay işi.
Tabii ki de bu.
Ne? Leli o hiç ördeğe benziyor mu sence?
Benzemiyor. Hep sen mi şaka yapacaksın? Şaka yaptım.
Aha, gerçekten söylüyorsun sanmıştım. O zaman ördeği de buraya yerleştiriyorum.
Ve Solucan'ın gölgesi de bu. <laughs> Aha, başardık.
Başardık.
Harikasınız. Yine başardınız.
Bizimle birlikte oynadığınız için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Tekrar gelin olur mu?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba çocuklar. Pisi yine saklanmış sanırım. Hadi beraberce onun nerede olduğunu bulalım. Pisi neredesin? Pisi'nin nerede olduğunu görüyor musunuz çocuklar? <laughs> Evet, işte orada. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu. Yine buldunuz beni. <laughs> Şey Cucuğum. Canım ne yapmak istiyor biliyor musun Cucucuğum?
Ne yapmak istiyor Pisi?
<laughs> Bil bakalım kartı oynamak.
<laughs> Tamam, hadi oynayalım.
Ha?
Bil bakalım bu ne Pisi?
Aa, çok değişik bir araç. Araba gibi tekerlekleri var.
<laughs> Evet, bu bir traktör Pisi. Traktör de araba gibi bir taşıttır.
Çok güzel. Peki traktör ne işe yarar Cucu?
Traktör daha çok tarlalarda toprağı havalandırmak için kullanılır Pisi.
Bu arkasındaki yere değen şey ne peki?
İşte traktörün toprağı havalandıran kısmı orası. Adına da pulluk deniyor.
Pulluk mu? Bunun adı pulluk mu?
Evet canım, traktör çok güçlü bir araçtır Pisi. Pulluğun tırnakları böyle toprağa batar ve traktör hareket ederken bu tırnaklar toprağı kaldırır ve toprağın havalanmasını sağlar.
Toprağı niye havalandırırız peki Cucu?
Havalanan toprak da sağlıklı olur ve üzerinde daha çok meyve ve sebze yetişir.
He, harika. Bu bir traktör. Ama bu traktörün pulluğu yok. Başka bir şey var.
Evet, traktörün arkasına böyle kasa konduğunda tarlada yetişen ürünleri kolayca taşıyabilirsin. Yani traktör çok işe yarayan önemli bir araçtır Pisi.
Hayatıma hoş geldin traktör. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Traktör! Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi traktörümü çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisicim. Hadi çocuklar, siz de kağıt kalem alıp Pisi ile birlikte bir traktör çizin.
İşte hem toprağı havalandıran hem tarlada yetişenleri taşıyan harika bir araç. Benim traktörüm. <laughs>
<laughs> Traktörün harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Merhaba Pisi. Merhaba çocuğum.
Ha? Merhaba Pan.
Merhaba Pan. Yine nedir bu telaşın?
Evet Pan, neyin var?
Ay, ay bir bilseniz ne kadar çok zor durumdayım. Ay çok zor durumdayım. Ay.
Aa, neden Pan?
Tarlamıza sebze ekmiştik. Ama toprağı yeterince iyi havalandırmadığımız için sebzelerin her biri çıkmamış. Annem bugün Pin'le yeniden toprağı havalandırmamız gerektiğini söyledi.
Ya.
Ama toprağı havalandırmak çok zor bir iş. <laughs> Geçen sefer el aletleriyle havalandırmayı denemiştik ama çok zorlanmıştık. Şimdi nasıl yapacağız bilmiyorum. Günler sürüyor, günler. Koca tarlayı havalandırmak çok zor. <laughs>
Aa, ben ne yapabileceğimizi buldum.
Ne buldun Pisi?
Hiç merak etme sen arkadaşım. Bir günde hemen tarladaki toprağı havalandırabileceğiz.
Nasıl yapacağız bunu peki Pisi?
Tabii ki bir traktörle.
Traktör mü? O nedir?
Bak şimdi işte bu bir traktör. Bu arkasına takılan da pulluk. Senin el aletlerini yaptığın gibi toprağı havalandırıyor. Ama sadece üzerine binip onu araba gibi kullanman yeterli. Yani hiç yorulmuyorsun. Hem de çabucak bitiyor. Anladın mı?
İnanamıyorum. Bu harika. <laughs> Traktör.
Evet, bu bir traktör. <laughs> Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi traktörümüze binip tarlaya gidelim.
Evet, ne duruyoruz o zaman? Hadi yola çıkalım. Annem ve Pin buna çok sevinecek.
Hadi bizi tarlaya götür traktör.
Harika. Ne oldu peki?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Eyvah! Tarlaya girmemize engel olacak bu karga.
Dur telaş yapma Pan. Şimdi kovalarız onu, merak etme.
Kara karga yeter, peşimizi bırak. Aklını başına al, önüne bak.
Dinlemezsen sözümüzü yanarsın vallahi.
Niye yanacakmışım?
Kara karga, kara karga,
sakın gelme bu yana. Gidiyoruz traktörle tarlamızı sürmeye.
Eğer bize engel olursan küseriz, hiç konuşmayız seninle.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Yaşasın, kovalamayı başardık.
Başardık. Başardık.
Hadi tarlaya varalım artık.
Biz geldik kardeşim.
Günlerce bu tarlayı havalandıracağız. Çok yorulacağız.
Hayır Pin, düşündüğün gibi değil. Hiç yorulmadan bu işi bitireceğiz.
Ama nasıl?
Traktörle.
<laughs>
Pisi bugün hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Vince mi? Traktöre mi? Arabaya mı? <laughs> Doğru, traktöre. Harikasınız. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir traktör çizin. <laughs>